Arkadaşlar biliyorsunuz benim adım Boncuk. Her gün bazen Emir beni çekiyor. Yani sahibim çekiyor. Şu an ee, annemin yanındayım. Ve ben şu an çok tatlı bir şekilde uyuyorum. Biraz sonra görüşürüz. Evet, şimdi sahibim beni oynatacak. Hadi sahibim beni oynat. Tamam, oynatacağım. Arkadaşlar bu arada bir şey söylemeyi unuttum. Ben ısırgan bir kediyim. Çünkü sokak kedisiyim ve birisi beni, bir tane kedi erkek beni tırmalamıştı. Galiba o yüzden öyleyim. Hadi sahibim. Ben uyurken de oyun oynayabilirim. Ve çok değişik yatışlarım var. Gözü kapalı. İnsan gibi yatış. Sahibimin yatağında yatmayı çok severim. Ve ilk küçüklük videolarım da çok tatlıydı. Onu sahibim size göstermiş olabilir YouTube'da. Arkadaşlar. Çok tatlıyım değil mi? Benim adım Boncuk Sağlam. İkinci adım da Pamuk. Benim iki tane adım var. Bir tane Pamuk, bir tane de Boncuk. Ve soyadım da Sağlam. Emir'le biz iki atlıyız. Ve Emir ile biz ikimizi çok seviyoruz. Çok seviyorum seni. Öpemiyorum seni. Aa, sahibim beni öpecekti ama öpemiyor. Çünkü beni çekiyor. <laughs> Neyse. Benim adım Boncuk söz ediyorum. Ve ben tezgahların üstüne her yere çıkabiliyorum. Bazen evden dışarı bile çıkabiliyorum. Bakın bu duruş benim oyun oyun duruşumdur. Ve abim beni çektiği zaman çok tatlı çalıyorum. Gel Boncuk, gel. Tamam geldim sahibim. <laughs> Terlikleriyle oynamayı çok seviyorum. Biraz sonra yemek vaktim olacak.
Ve sahibimin gitarı var. Yanlışlıkla düştü. Bakın gitarı abimin. Size göstermiş olabilir bir tane videoda. Sahibime cimcik diyor. Ve ben de onunla oynamayı çok seviyorum. Ve sahibim beni o kadar seviyorsa ben de onu çok seviyorum. Bakın sevgi doluyuz biz birbirimizle. Ama bazen ben onu ısırıyorum. Ama galiba acımıyor. Hiç bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar, sahibimin bir tane parmağını ben incilttim. Bakın şurada minnacık bir yara var ama aslında çok büyük. Siz bilmiyorsunuz. Ve sahibim bana yaptığı ateş topu var. Arkadaşlar. Sahibim bana attığı zaman çok eğlenceli oluyor. Oyun oynamayı çok beğeniyorum. Akşam rutinim, sabah rutinim hepsini biliyorsunuzdur. Ben gündüz de uyarım, akşam da uyarım. Ama bazen, bazen ee, sahibimi uyandırmayı da çok severim. Mesela tam uyuyorken onu uyandırdım. <laughs> Sahibim de onun cezasını çekti ve ısırdı beni. Neyse. Sahib ama benim şunum var. Onun adını bilmiyorum. Ha, tırmanma tahtası. Tırmanma tahtasını ben yapmıyorum ama yerleri tırmalıyorum. Her yeri. Abim. Banyo yaptığım zaman abimi çok seviyorum. Hemen kucağına yatıyorum ama banyo yapmadığım zaman hep annemin yanında yatıyorum. O yüzden herkesi seviyorum ama bir tek hmm, kimi sevmiyorum biliyor musunuz? S ile başlayan kişi. Emir'im babası çünkü beni hep kovuyor. Neyse bugünlük bu kadar. Çünkü ben alt kata iniyorum. İn bakalım. Bakın alt kata indim. Neyse görüşürüz. Bay bay.